Tarikata girdikten sonra eski hallerini bile kaybeden ve dergaha gelmeye devam etmeyen kişileri tarikata intisap ettirmek doğru mudur?
Eğer intisap ederse, yolu biraz yürür, birkaç adım atarsa, Allah'a olan o yakınlığı tatmaya başlar, kovsa da gitmez. İntisap etmemişlerdir. Sadece dilleriyle evet demişlerdir veya kabul etmiş demektir. Gönül itibariyle kabul edip Rabbini tercih ettiğinde Allah dilediğini zatına seçer buyurdu. Bir kul Allah'ı seçerse Allah da onu seçer. Kul Allah'ı tercih edince Allah da onu tercih eder. Allah onu tercih edince iş biter. Artık kimse onu Allah'tan, Allah'ın yolundan alıkoyamaz. Bütün dünya bir olsa, bütün şeytanlar başına üşüşse onu yoldan çıkaramaz. Başka tarafa döndüremez. Çünkü Allah onu seçmiştir. O Allah'ı seçtiği için Allah bir sefer seçince işi biter. Onun için e, davete devam etmek gerekir. Allah'a dönmeye, Rabbimizi tercih etmeye, e, Rabbimizi her şeye, her şey üzerine seçmeye, davet etmeye devam etmemiz gerekir. Evet.